Haluk Bilginer ile Angelina Jolie. Filmleri vizyona giriyor. Maria mıydı adı? Evet, Maria.
<coughs> Ya o film beni hiç çekmiyor. Böyle çok sıkıcıymış böyle.
Çok eski.
Hani bayacak gibi geliyor ama yani tabii Haluk Bilginer için gidilir. Birçok ülkede de yine vizyona girmiş ama Haluk Bilginer afişte yokmuş birçok.
Bazı ülkelerde.
Evet.
Neden acaba? Bunu kimse cevaplamıyor.
Neden acaba yani?
Hiç bilmiyorum. Ya sonuçta bak, Angelina Jolie dünya starı baktığında. Tabii ki bizim Haluk Bilginer'imiz de öyle ama yani şimdi baktığında büyük iş olması gerekirken burada bile bence yankılanması gerektiği kadar yankılanmadı.
Evet.
Konuşuyoruz, geçiyoruz ama filme dair bir bilgimiz var mı? Yok. Böyle siyah beyaz görüntüleri biliyoruz.
Sadece işte Angelina Jolie'nin o röportajını hatırlıyorum. Haluk çok iyi bir oyuncu, beni çok rahatlattı rolümle alakalı vesaire dedi.
Evet.
O kadar, bakalım hep beraber izleyenlerin yorumunu alacağım.
Göreceğiz.
Çünkü ben sinemada eğer beni çekmiyorsa mesela hani zorla gidesim hiçbir durum olmuyor.
Ya Ece, zaman ayırıyoruz, kalkıyoruz, gidiyoruz, para veriyorsun.
O yüzden evet.
Böyle güzel bir şey.
O yüzden sen gidersen bana anlat, olur mu?
Ben ya inşallah tamam.
<laughs>
Ben eğlenceli filmler istiyorum. Romantik komediler olsun. Böyle sinemadan çıktığımız zaman yüzümüz gülsün.
Polat'ın en son yaptığı, Polat Yağcı'nın yapımcılığının en son yaptığı film çok iyi gidiyormuş. Sadece Bir An.
Öyle mi? Güzel.
Evet, Çakal'ın başrolünde oynadı. Sürekli paylaşım yapıyor, onu görüyorum. O karda, kışta bütün o gençler filmlere doluyor. Şu an hatta ilk haftasında 200 bini geçmiş. Çok güzel rakam.
Bayağı iyi rakam. Demek ki film çok iyi.
Evet.
İyi olmasa 200 bini geçmez.
Demek ki. Evet evet. Tebrik ediyoruz buradan Polat Yağcı ve ekibini.
Tebrik ediyoruz. Demet Akalın biliyorsun son yapay zeka klibinden <laughs> sonra eleştirilmişti biraz. Yani hani çok beğenenler de oldu.
Olmuş.
Bu ne diyenler de oldu. Sonra sırf bu görüntülere <laughs> inat kendi sosyal medyasında cevap niteliğinde bir görüntüler paylaştı.
Bu ne diyen benim. <laughs>
Bence mesela o görüntüler çok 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 daha güzel. Yapay zekaya gerek yokmuş.
Yani ben aynı fikirdeyim. Yapay zeka şarkının güzelliğini alıp götürmüş. Yani bir de ben emek verilen şeyleri çok seviyorum. Yani bir klipse bir kere sanatçıysan, şarkıcıysan klibe evet emek vereceksin. O ne kadar şu an müzik kanalları olmasa da, eskisi kadar popüler olmasa da o kalıyor yani aklımızda.
Evet.
Ben mesela şarkının güzelliğinden daha çok o yapay zekanın ne kadar kötü bir klip olduğu konuşuluyor.
Yapay olduğunu.
Evet. Ha bize şey yazmışlar, yapay zeka çok yapay duruyor dediğim için ya yapay zeka ile yapılmış. Evet ama yapay zekanın da güzel duranı var.
Yani işte onun seviyelerini bilmiyorum ben.
Yani gerçekten anlaşılmıyor.
Nasıl yapılıyor, masa başı mı? Tabii Murat Boz'unkini de vermiştik hatırla, yapay zeka.
Bazıları. Murat Boz'un bazı sahneleri mesela çok güzel, bazıları da çok korkunçtu.
Korkunç. Bazıları ay bir tane, onun Murat Boz'la alakası yok.
Abi yok ya, yani direkt gerçekten para harcayın. Hadise'nin son klibini çok açık bulanlar olabilir, çok dekolte olabilir ama bakıyorsun emek harcanmış, dansçılar var, ışık yıkılıyor.
Onu da biliyorsun çok Özümsemiş değil de hani böyle çok özenmiş bazı klip esinlenmiş.
Yani o da bir yerden esinlenmiş.
Kelimeyi bulamamıştım.
Ama para harcamış mı? Bakıyorsun harcamış.
Koreografi çok iyi.
O yüzden ben orada saygı duyarım. Yani
Bu arada ben orada kıyafetlerini falan da beğendim.
ben de bayıldım.
Kim ne derse desin. Şov işte o.
Çok dekor... Evet.
Dekolte mi dekolte, evet. Şov mu şov. Ben Hadise'yi öyle görmek istiyorum. Tamam, O Ses Türkiye'de onu <laughs> giyinip gelemez tabii de.
Yani ama yurt dışı starlarının, yabancıların klibini böyle ağzımız açık izlerken buradaki klipler komik kaçabiliyor.
Aynen.
Ya ben hafta sonu gruba bir şarkı yolladım, dinledin mi onu?
Hangisi? Sen gruba bayağı bir şey attın.
Ya şarkılardan bahsederken Mustafa Topaloğlu zamanında bir şarkı yapmış.
Hangisinden bahsediyorsun? He.
Şimdi hav hava laf ediyoruz ya. Şarkıda bak diyor ki güllü kızı almışlar, yemişleri yemişler, yemişleri yemişler, memişler memişler. Öyle gidiyor şarkı.
Ya Ece tamam dur.
Biz bunları dinlemişiz. Şimdi hav hava biz kimiz laf ediyoruz dedim.
Bizim psikolojimizin normal olması çok anormal.
Evet, evet.
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten o Yeşilçam filmlerinde geçen diyaloglar, bu şarkı sözleri varken biz şimdi hav havı konuşuyoruz. Hülya Avşar şeyi de çıkmış YouTube kanalına da, çok tatlı bir çocuk diyor herkes.
Evet.
En yakın zamanda izleyeceğim. Çok da merak ettim.
İzleriz muhakkak.
Evet.
Şimdi Sibel Can. Biliyorsun 14 Şubat'ta drama raflarda yerini aldı diyorum.
Aynen.
Dijital platformlarda yerini aldı. Biraz hazırlamıştır arkadaşlarımız kesin. O görüntüsünü, şarkısının bir kısmını bir verelim, üzerine konuşacağız çünkü.
Bakalım.
İbrahim Gil'in sözleri olan değil mi?
İbrahim Gül söylemiş.
Evet.
Evet, çok tatlı ya, çok tatlı.
Onun. Evet.
Şey de ya diğer şarkılarını da ben dinledim. Albümde çok güzel şarkılar var ve hiç tahmin etmediğimiz isimlerle çalışmış mesela.
Derya Uluğ'u biliyorum.
Derya Uluğ'u biliyoruz. Dur ben hangi şarkıyı, albümü açayım? En çok beğendiğim şarkıyı söyleyeceğim Sibel Can'ın albümünde. Pes. Pes şarkısını çok beğendim bak.
Ben dramayı beğendim.
O Pes de güzel. Onu da dinleyin mutlaka. Akbaba zaten bildiğimiz şarkıydı ama Sibel Can yorumuyla da çok güzel olmuş. Bu hafta sonu yine mekanda, bildiğimiz mekanda, İstanbullular bilir işte, büyük bir mekan var. Orada sahne almış.
Ay orası da iyi ki var. Vallahi iyi ki var.
İyi ki var ki büyük isimler oralarda çıkıyor.
Gerçekten.
Hem
Gülşen orada çıkıyor, Özcan Deniz orada çıkıyor.
çünkü hayatım diğer mekanlar sanatçıların parasını karşılayamıyor. Orada bayağı büyük mekan olduğu için ve çok büyük paralar aldığı için hafta sonu çıktı. Ben kostümüne bayıldım. Çünkü son zamanlarda çok eleştiriliyordu Sibel Can'ın giydikleri. Ama filtre yaptı diye çok söyleyen oldu.
Yapabilir. Hepimiz yapıyoruz.
Yani kiloyla alakalı filtre yapmış.
Ne var?
Daha zayıf göstermiş. Çünkü orada çekenler ya öyle bir korkusu olsa, kaygısı olsa sahneye çıkınca der ki telefonlarınızı kaldırın.
Evet. Bir de bak öyle açıdan çekiyorlar ki bir de orası, bilmeyenler için söylüyorum. Sahne yukarıda, sizin masalarınız bir tık daha aşağıda. Dolayısıyla sanatçıyı böyle bakıyorsunuz. Alttan da fotoğrafı böyle çektiğin zaman daha iri çıkar zaten. Çok normal.
Haklı olarak kendi montaj yapıyorsa yapıyor, filtre yapıyorsa yapıyor, öyle servis ediyor.
Evet.
Hakkı.
Ben nasıl yapıldığını sabah öğrendim.
<laughs> Daha yeni öğrendi.
Ay var ya, çünkü ben hep kendimi şişmanlatırım ben.
<laughs> Sen çünkü zaten çok zayıfsın, ihtiyacın yok.
Zayıflıkta evet ilk defa öğrendim bak gerçekten bir anda boy bir uzuyor, bir zayıf çıkıyorsunuz, inanamazsınız. Çok güzel filtreler gelişmiş artık.
Bunlar ama bayağıdır var Ece.
Zayıflamayı ben yeni öğrendim.
Bayağıdır var.
Evet.
Bak bel oyu yapıyorsun, kalçayı büyütüyorsun, elmacık kemiği koyuyorsun, saçını hacimleştiriyorsun.
Ben kime öğrettim ben?
Kim?
Filtreyi Kubat'a öğrettim. Kubat'a bir filtre öğrettim.
Hadi canım.
Aa, artık ben bunu yapacağım. Hollywood 2 yapacakmış kendini.
Kubat'ın hiç kırışığı falan yok değil mi?
Hiç yok, hiç yok, sıfır.
Ne yapıyormuş?
Hiçbir şey yapmıyorum dedi.
Nasıl?
Botoks, dolgu hiçbir şey yok.
Peki.
Bak bu kıyafet.
Bu mesela kendi paylaşımı değil.
Bu evet, bu seyircinin paylaşımı.
Herhangi bir sevdiğinin, seyircinin paylaşımı. Biraz hani görelim. Video nasıl olsa.
Şimdi kendi paylaşımını mı vereceksiniz?
Hadi verin.
Evet, bu seyircinin paylaşımı. Zaten çok yakın açıdan çekmiş belli. Bu da kendi paylaşımı.
Ay bence çok büyük bir fark yok.
Ya simsiyah hiçbir şey görünmüyor ki zaten.
Kusura bakmayın. Bir kere şurada yan döndüğü için bir filtre falan yok burada. Sadece ışıkla oynanmıştır. O kadar. Başka bir şey yok.
Ah güzel kadın. Sibel Can'a laf yok.
Evet. Aynen.
Vallahi çok seviyorum.
Ortadaki elbisesi de efsane.
Ya ama Sibel Hanım'a buradan söyleyeceğim. O benim onu ne kadar sevdiğimi de biliyor zaten. Sürekli mesajlaşıyoruz. Önceden kimle Nur Yerlitaş'la çalışırken efsane giyiniyordu bir kere. Son zamanlarda bu iki kıyafet hariç diyorum. Bir de albümde de çok böyle hani oversize değişik giyinmiş.
O bir değişik looktu.
Ama önceki kostüm kıyafetlerini ne olur Sibel Can anında bir yani ne olur kimle çalışıyorsanız yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama çalışmasın.
Ben son zamanlarda çalıştığı Amor'u biliyorum. Bunların hepsi onun. Onun kıyafetleri biliyorum.
Bu ikisi güzel. Ay diğerleri.
Sahnede büyük ihtimalle genelde onu giyiyor. Onu biliyorum.
Ay çok kötüydü. Yani bu son hariç diğerleri gerçekten Sibel Can, Sibel Can değildi yani.
Sen bir seveni olarak söylüyorsun. Bu da güzel dozunda bir eleştiri zaten.
O biliyor benim ona olan aşkımı yani.
Evet. Şimdi Ebru Gündeş'e de geçelim.
Evet.
Böyle güzel sanatçılarımız var.
Geçelim.
Ne güzel. Sesleri muhteşem, kendileri muhteşem. Ebru Gündeş de Duygularım şarkısını yeniden yorumlamış. Sesini biraz açalım, biraz